Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bu zamana kadarki programlarımızda ailemizin dünya hayatıyla olan bağlantısını hocam konuştuk. Kur'an-ı Kerim'de Tur suresinde inşallah gireceğimiz cennette biz müminlerin kendi aralarındaki konuşmalarına işaret ediliyor. Ve bu konuşmalar gerçekleşirken de Niye biz buraya geldik, ne yaptık da cenneti hak ettik gibi bir soru sorduklarına şahidiz. Buradan da bu programımızda inşallah biz müminlerin aile hayatının cennette de devam edeceğini, cennette de aileler olarak mümin olduğumuz takdirde buluşacağımızı öğreniyoruz. Ve orada özellikle ne yaptık da bu cenneti hak ettik sorusuna, Allahü Teala'nın Tur suresinde biz müminlerin şöyle bir cevap verdiğini haber veriyor bize. Biz ailemiz konusunda Allah'tan çok korkardık. Yani ailemizin İslamlaşması, Allah'a kul olması, çocuklarımız, e, torunlarımız, bunların yetişmesi için çok dertliydik. İnne kunna kablu fi ehline müşfikin diye bir ayeti haber veriyor. Bu programımızda da buluşmamızda ee, bu Tur suresinin ayetlerini ele alarak e, aile hakkında nasıl Allah'tan korkulur? O müşfik olmak, Allah'ın razı olacağı bir aile, anne, baba, evlatların yetişmesi konusunu cennete hak edeceğimiz bu başlıkları ele alalım istedik hocam. İnşallah. Önümüzde Tur suresinin ayetleri var. 17 ila 28. ayetler özellikle bu konuyu. Meal, meal olarak bir okuyalım bunları Tamam. Tuğr suresinin 17 ila 28. ayetlerini okuyorum. Şüphesiz Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, Rablerinin kendilerine verdiği şeylerle zevk ve mutluluk duyarak, cennetlerde ve niyemetler içinde bulunurlar. Rableri onları cehennem azabından korumuştur. Onlara dünyada yapmakta olduklarınızın karşılığında, sıra sıra dizilmiş koltuklara dayanarak, afiyetle yiyin için, denir. Biz onlara iri gözlü güzel hurileri eş olarak vermişizdir. İman eden ve nesilleri de iman konusunda kendilerinin yoluna uyanlar var ya, biz onların nesillerini kendilerine kattık. Bununla beraber onların amellerinden hiçbir şey eksiltmeyiz. Herkes kazandığı karşılığında rehindir. Onlara canlarının istediği meyve ve etten bol bol verdik. Orada içilince boş söz söyletmeyen, günah işletmeyen dolu bir kadehi elden ele dolaştırırlar. Hizmetlerine verilmiş kabuğunda saklı inci gibi gençler etraflarında dönüp dolaşırlar. Birbirlerine dönüp ne iyilik yaptınız da bu nimetlere ulaştınız diye sorarlar. Derler ki Şüphesiz daha önce biz ailemiz içinde yaşarken Allah'a isyandan korkardık. Allah da bize lütfetti ve bizi iliklere işleyen cehennem azabından korudu. Gerçekten biz bundan önce ona yalvarıyorduk. Şüphesiz o iyilik edendir, çok merhametlidir. Rabbim bize de nasip etsin, bu kullarından etsin bizi. Demek ki ayetler çok net bir şekilde ki Kur'an-ı Kerim'de başka yerlerde de benzer ayetler var. Bu dünyada erkek, kadın, anaları, babaları, çocukları, torunları böyle büyük bir daire. Tabi mümin olarak gidilmesi halinde dedenin dedesi, torunun yedinci torunu. Bütün bunlar bu mümin olarak yaşayıp mümin olarak ölmekle şereflenmiş olanlar kıyamet günü hani bayramlarda bütün aile toplanıyor ya yaşayanlar ama öyle bir bayram yeri gibi cennette buluşacaklar. 10 sene, 20 sene, 30 sene değil ama bu. 50 sene değil. Belki yüzlerce sene bir çay içmek için oturacaklar. Bizim deyimlerimizde söyleyelim. Ebedi, sonsuz bir cennet Allah'ın izniyle onlara orada olacak. Yani bu dünyada iman ile yaşayan aileler cennette de beraber olacaklar. İnşallah. Bunda hiçbir şüphemiz olamaz. Neden? Kur'an-ı Kerim bunu çok açık söylüyor. Bu birinci madde. İkinci madde Allah'ın bu güzel manzara için şartı var. Allah'tan korkarak, dini esas alarak, şeriatı ölçü alarak yaşadıkları bir evde iseler eğer. Mümin olmayana böyle bir ikramı yok Allah'ın. Bu iki. Üçüncüsü de bu manzaranın tadı nerede çıkacak? Hepsi cennette oturduklarında işte keyifle yiyorlar, içiyorlar, neşeleniyorlar. Soracaklar. Ya biz ne, ne, yaptık da Allah bize lütfetti bunu? Bu cehennem ateşini bizden niye uzak etti Allah? Diyecekler ki çünkü biz dünya hayatında Allah'ı esas alarak yaşardık. Bu manzarayı bu ayet-i okuyoruz. Rabbim Celle Celaluhu yani hiçbir söze gerek yok Faruk Hocam, hepimize bunu nasip etsin diye dua etmek gerekiyor. Ya yani bunu öğrenmiş olmak bir işe yaramıyor, nasip olacak. Evet. Fakat buradan şöyle bir sonuca çıkıyoruz. Bir Müslümanın aile kurarkenki hedefi bu olmalı. Ya yani Aile bunun için vardır. Yaşlılar şimdi deniyor mu bilmiyorum da yaşlılar bir yastıkta kocasınlar diye yeni evet. evlenenlere dua ederlerdi. Ne demek bir yastıkta kocasınlar? Yani bir ne ömür boyu, Trakya'da ne yani bir mesela? Ömür boyu e, huzur ve mutlu olsunlar. E, yani öyle yaşayıp öyle ölsünler manasında hocam bir yastıkta kocamak ayrılmadan boşanmadan. Yani yaşlılıklarını yaşlılıkla beraber olsun. Yaşlıyken boşanmazlar zaten. Evet. Bir de bir yastık kullanıyormuş ihtiyarlar evet, herhalde hocam, tek evet. yastıkta. Evet Ben de dikkatim benim de anne babamın tek yastığı vardı. <laughs> Şimdi yastıklar da bölündü biliyorsunuz. E ruhlar bölününce, e, yürekler yani. bölününce yastıklar da. Maalesef. Bir yastık. Bu dua bu ayetlere bakıldığında Far hocam isabetli bir dua mı? Elbette hocam. Elbette. Peki bundan daha iyi dua var mı? Var. Aynı cennette olasınız duası. Aslında evet doğru. Güzel bir söz. Yani bir yastıkta kocayın. Yani ömrünüzün sonuna kadar beraber olun, bölünmeyin. Bu güzel bir hedef. Ama belki bu dünyada herkesin hedefi. Bu ondan sonra ne olacak peki? Diyelim evlendikten sonra 80 sene yaşadık. 80 sene sonra ne olacak? Biz 80 seneliğine daracık bir hayat düşünmüyoruz ki. 80 sene sonra, 800 sene sonra, 8000 sene sonra cennet var. Cennet'te Allah sizi daim etsin. Mesela genç birisi evlenirken evet bir yastıkta kocasın fena bir dua değil. Uzun mutluluk temennisi bu. Ama ebedi cennetlerde olasınız. Cennette karı koca olmaya devam edesiniz. Çocuklarımızla cennette buluşasınız dedelerin nenelerinle cennette buluşasınız çok mutlu bir dua ben bir e, derste bu ayetleri böyle konuşunca bir genç dedi ki hocam biraz espri ama gerçek bir soru soracağım dedi buyur dedim benim dedi büyük dedem öleli dedemin babası öleli 80 sene olmuş dedi o da Müslüman adammış dedi onun babası da öleli 200 sene oldu belki dedi e şimdi dedi biz nasıl buluşacağız o kadar dedi. Yavrum dedim sen önce şu dünya ile cennetin aynı yerler olmadığını bir anla. Bu hiçbir şey anlamamış. E Allahu Teala cennete en son giren, ondan sonra cennetin kapıları kapanacak. Daha giriş çıkış yok. En son girene ne kadar yer verecek Allahu Teala? Dünyanın <laughs> dünya kadar dedik mi yanlış? Dünya ile dünya. Gök arasının kat katı verecek. Evet. Yani bir kişinin bu kadar yeri olan bir yerde dedemle nerede oturacağız? Şimdi bayramlarda kalabalık oluyor ya gençler. Yani çocuklara yer kalmıyor mesela. Mekanlar çocuklar, geliyor. Mekanlar e çocuklar geliyor. dedeye yer verin, amcalara yer verin, dayılara yer verin. Ev dar geliyor. Ve illa olsun gene ev dar geliyor. Şimdi dünya mantığıyla, dünya penceresinden bakarak Cenneti düşünürsen hakikaten o kadar dedeleri ne yapacaksın orada sen? Tabii. <laughs> yani en az senin iman ehli bir 500 deden vardır belki bu kadar dedeyi ne yapacaksın sen orada? <laughs> Her birer öpsen herhalde emekli olursun yani. Hocam rakamları işlemediği yerde Allah'ın izniyle. Güneş dönen başının üstünde bir güneş yok. <laughs> evet. 24 saatlik gün yok. 12 aylık yıl yok. Büyük bir böyle çardakta oturmuyorsun bir 500 tane hizmetçin diye bir şey yok. Ya maaşlı eleman çalıştırmıyorsun. Ne arzu ediyorsun? İyi bir elma. O elma ağacı senin ağzına iniyor. Sen el, tenezzül edip uzatıp elmayı koparmıyorsun dalından. Hiçbir şeyi bana su getir demiyorsun. Su istediğini anlıyor hizmetçin sana su veriyor. Bir hizmetçinin sosyal sigorta derdi falan yok izin yıllık izin günü yok. Allah onu sana hizmet için yaratmış. Demek ki Hafız, Her şeyi bir kenara ya biz önce şu cennet bu dünyanın bu İsviçre'deki yeşil yerleri gibi bir yer değil ya. Sonbaharı olan bir yer değil. Yani bunu anlamayan bu ayetler neyi müjde etsin? İrfan hocam. Ama hocam şimdi ahireti gündemden çıkarınca cenneti de biz bir şekilde İsviçre'de bir yere Öyle benzetiyoruz. Mesela az önce aklıma geldi. mesela rahmetli annemin ahiretlik bir arkadaşı vardı hocam mesela. Ahiretlik. Evet adı böyleydi. Ahiretliyim derdi mesela. Ahirete gidince mi arkadaş evet. olacaklarmış? yani hem dünyada yani arkadaşlık ahirette de devam edecek manasında. Edecek ki ya. O bir işte bir yastıkta kocasının duasının gibi. gibi bir şey yani benim ahiretliyim bu derdi. mesela şu anda bu, bu tür şeyler çok ee, insanlar... O, o teyze de öldü mü? Ee, o da vefat etti hocam. Annen de öldü. Evet annem Allah de. Allah ikisine de rahmet Amin. etsin. Amin. Peki ortak paydaları neydi bunların? Mesela köyde beraber mi ayçiçeği ekiyorlardı? Yani hocam aslında e, belli bir yaşa köyde kalmışlar sonra ayrıldılar. Annem köydeydi. O teyze burada İstanbul'daydı ama mutlaka senede bir iki defa görüşürlerdi. Bu bir araya getiren ne? Anneni ne bağlamış ona mesela? Yani. E, şimdi... Yani Herhalde Trakyalılar diye değildir Yok, değil mi? Yok. Yani e, burada bir e, yani bir karşılıklı bir sevgi, bir muhabbet oluşmuş. E, ve e, yani burada tabi iman kardeşliği ve bir e, ölümden sonra da bir hayatın e, ahirete imanla evet. Uygun bir ortamda evet. yaşayan bir arkadaş bulmak. Evet. Onu bulunca evet, ahiretlik e, yani dünyada bitmeyecek bu bizim dostumuz, arkadaşımız manasında. Ama şimdi tabii gelinen noktada işler e, menfaate dayalı e, ve her şeyin teknoloji noktasında sanki halledildiğini zannettiği için toplumlar, e, toplumda yaşayan insanlar böyle biraz kısır düşünüyoruz hocam. E, bu kadar Düşünülüyor e, diyelim. İnşallah düşünülüyor. herkes evet. öyle düşünüyor evet. diye bir evet. kural yok. Evet. Elbette. Demek ki Salih Hoca bir numara şu cennet, şu cehennem neuzübillah ya böyle yani insan haritasından çıkmış şeyler değil bunlar. Bunları yeniden düşünmek lazım. Yeniden iman etmek lazım bunlara. Baştan sonra bir daha iman etmek lazım. Cennet sonsuz. Cennette sınır yok. Sevmenin sınırı yok. Mutluluğun sınırı yok. Tıpkı cehennemde korkunun ve ateşin sınırı olmadığı gibi bu büyük cennet imanı olursa bir insanın Ya Rabbi ben cennetinde mutlu olmak istiyorum dedi mi bir insan ashab-ı kiram gibi Allah onlardan razı olsun ve diğer salih müminler gibi bunu diyen bir insan sabah namazına kalkmakta zorlanır mı? Zorlanmaz. Ay, zorlanmaz. Ramazan günü 17 saat sıcağın altında zorlanır mı? Yok. Hacca gitti ayağıma bastı bir zenci falan der mi? Devaz. Değil. Demez. Zekatını çıkarıp verirken yani seneye mi versem diye tereddüt eder mi? Evet. Allah için çile çekmeye hazır mı bu? Uhud'a gider mi? Bedir'e gider mi? Hende'ye gider mi? Evet. Gider. Bunun bir derdi yok Allah ile. Niye? Cennet gözünü bürümüş bunun. Evet. Yani hedef cennet. İşte işte geleceğimiz nokta bunu yakaladığı zaman bir mümin bu cenneti yakaladığı zaman bir de Tur suresinin bu ayetlerini dinleyip bu yuva cennette de devam edecek dedi mi o zaman bizim kadının saçları kıvıdıkçı uzundu kısaydı. Bütün problemler çözülüyor hocam. Ya Zaten kaç gün bu. Evet zaten kaç Benim çocuğum gün. olmadı diye dert eder mi bu? Etmez. Ya bizim düğüne takı gel getirmedi kimse diye ağlar mı bu? Hanımı bir gün yemek yapmadı diye küplere biner mi? Veyahut da hanımının ağzı koktu ya da kocasının ağzı koktu. İşte eşler arasındaki sorunlar diye avukatı arayıp boşa bizi der mi? Bitti. Bunların arasında benim bileziklerimi sen aldın. Düğündeki takı sendeydi, bendeydi. Düzeyine düşer mi bu? Ya niye düşsün ki? Altının çöp gibi kullanılmayacağı, ya yani çöp bile olmayacağı bir yerde hedefi bunun. Demek ki ailelerimizde eğer biz becerip de bu gökler gibi bir hedef olan cenneti hedef yapamazsak bu yuva bir yastıkta kocamak için değildir, aynı cennette bulunmak içindir. Bunu sözde söylüyoruz tabii, ben işte söyledim şimdi ne kadar da kolay söyleniyor. Ama bunu fiiliyatla iliklerimize kadar emdirdiğimiz zaman nasıl sabah namazına kalkmak zor olmuyorsa yedi tane çocuk büyütmekte de zor değildir o zaman. Bitti. Çocukların biri yaramazmış, öbürü engelliymiş. Öbürünü bilmem ne yap. Hiçbirinin önemi yok. Hiçbirinin önemi yok.